Selam arkadaşlar. Sıcaklar bastı, Süper Lig başladı. Su molası, sarı kırmızı kartlar, şahane goller ve de mevsim başı olmasına rağmen seyrettiğimiz bütün takımlarımızda iyi futbolla beraber müthiş bir mücadele de var. Bana öyle geliyor ki bu sene puan aslanın ağzında. Aslan da malum Mertens ve Torreira'yı da kadrosuna dahil eden Galatasaray. Bugün de Antalyaspor'la deplasmanda oynayacak. Galatasaray açısından risk tek değildir. Sıcak hava büyük risk, Antalyaspor iyi bir takım ikinci risk. Onun için Galatasaray'ın başına dert açılabilir. İnşallah Antalya maçından badiresiz döner Galatasaray. Neyse, ligi anlatırken, Beşiktaş maçını anlatırken Galatasaray'a daldık ama Galatasaray müthiş iki transfer yaptı. Hani konumuz Kara Kartal Beşiktaş, Yukatel Kayserispor maçı. Ne maçtı ama? Ama ne maçtı o? Kayserispor İstanbul'da Beşiktaş'a kafa tuttu. 67'de Ali Karimi atılıp Kayserispor 10 kişi kalmasa, maçta 8 dakika uzamasa puanlar paylaşılacaktı. Kayserispor'a yazık oldu diyemeyeceğim. Galip gelemeseydi Beşiktaş'a çok daha fazla yazık olurdu. Takır takır top oynadı. Yani İstanbul'da 90 artılara kadar ben bu maçı alacağım diye kendini yırttı ve aldı. Ama Kayserispor 67'de eksik kalınca dengeler değişti. Buna rağmen Kayserispor 8 dakika uzatmanın son 2 dakikasına kadar direndi. Beşiktaş öne 77'de Cenk Tosun'u aldı. 85'te Cenk golünü de attı ancak VAR'dan döndü. Offside'ti, verilmedi. Sonra 90 artı 3'te ya 15 dakika olmuş oyuna gireli evladım. Cenk de oyundan atıldı. Bu nasıl İngiltere görmüşlük? Senin takımının kendi sahasında puana ihtiyacı var be adam. Beşiktaş bıkmadan usanmadan bastırdı ve 90 artı 6'da üçlü güzellikle golü de buldu. Bana göre maçın yıldızı Rozier'ydi. Bu oyuncu sahaya yüreğini koyuyor. Onunla beraber daha yürek koyanlar var. Weghorst gelmesine rağmen o da yüreğini koydu. Ghezzal da. Ama 96 artılarda bile hem savunmada hem gol yollarında oluyor Rozier. Muhteşem bir oyuncu. Nitekim 96 artıda öyle bir top getirdi ve pasını Weghorst'a al da at dercesine öyle bir verdi ki seyrederken hangi takımı tutarsanız tutun mest oluyorsunuz. O anda Weghorst'a 3 Kayserili birden bastı. Maçı hiçbir takım bırakmadı. Vuruş açısı bulamayan Weghorst öyle herkes gibi bam bum bacaklardan dönecek gibi vurmadı. Etrafına bakındı, Ghezzal gelmekte. Topu milimle Ghezzal'ın önüne bıraktı. Yuvarlanan topa öyle güzel bir sol çaktı ki Ghezzal, gol olmasa top bile hırsından patlardı ya.
İzleyicilere muhteşem bir maç seyrettiren iki takıma da teşekkürler. Hem de bu cehennem sıcağında yaz gecesinde. Müthiş keyif aldık. Hep duran toptan gol ararız ya biz. Bu kez top hiç durmadı. Devamlı yuvarlandı. Ve maç biterken 3 oyuncu sahneye çıktı. Rozier, Weghorst, Ghezzal. Şiir gibi bir gol attı Beşiktaş. Ve de 3 puan aldı götürdü. Helal olsun. Valerien İsmail'e de Kayserispor'un hocası Çağdaş Atan'a da helal olsun. Oynayan bütün futbolculara da. Maçı 1-0 Beşiktaş kazandı ama Kayseri'nin golcüsü Gavranovic daha 9. dakikada Ersin'le karşı karşıya kalmasına rağmen topu avuta atmasa, Karimi atılmasa, SSA falan ama bunlar da gerçek. Maçın son anlarında Mensah'ın beline 3 Beşiktaşlı dolanmasa Kayserispor'da gol bulurdu. Kısmet Beşiktaş'ın yüzüne güldü. Ama Beşiktaş da hak etti. Futbolun raconu var arkadaşlar. Yakaladın mı atacaksın. Derdine mum yakmayacaksın. Mevsim başı iyi niyetle mücadele eden oyunculara, hocalara ve hakemlere ben de iyi niyetle muamele etmek istiyorum. Öyle yaklaşacağım. Eleştiriden kaçacağım ama Beşiktaş kalecisi Ersin her maçta hata yapıyor. Bu maçta da iki kez tuttuğu topu elinden kaçırdı. Bir kaleci kalabalık ortamda topu tutmaya kalkışmaz. Vur yumruğunu attaca. Ersin bu hatayı hep yapıyor. Savunmacılar da rakibe tehlikeli alanlarda ve de hiç gereği yokken sertlik yapmazlar. Bunlar futbolun ağasıdır ya. Karimi yanlış yaptı, atıldı. Oldu mu? Keza 15 dakika oynadı, 90+3'te Cenk Tosun da atıldı. Böyle bir gaflet olmaz. Kayserispor'un savunmasındaki Kolovstios alıp karşısına biri ona ayakla kafa arasındaki farkı anlatmalı. Ayakla vurulacak topa kafa vurmaya kalkarsan kafanın sana hizmet etmediği komik bir şekilde ortaya çıkar. Gördük işte ne halde o ya. Amof bacağın, kafan bacağın arasına girmekte, ellerin ortada, penaltı bile yaptırırsın. Belki de penaltı vardı da hakem es geçti, bilemiyoruz. Hakem Ümit Öztürk için bu kez susacağım ve karakter koymasını bekleyeceğim maçlarda. Vasatın altında bir maç yönetti dün. Maçın iyileri de vardı. 57'de oyuna giren N'Koudou müthiş oynadı. Umarım devam ettirir. Eli avuca sığmıyor. Kayseri'nin sağ kanadını hallaç pamuğu gibi attı. Ama inşallah yakın zamanda sakatlanıp da gene yok olmaz. Keza savunmada Saiz, Masuaku, Gedson Fernandes, bu sene güçlenmiş gözüken Salih Uçan, Ghezzal ve Weghorst Beşiktaş'ın iyileriydiler. Muhteşem oynadılar. Hele rakibi durmadan taciz eden Weghorst, onu izlemek büyük bir keyif. Adam bir dakika yerinde durmuyor ya. Isıran forvet işte budur. Ah ah Beşiktaş Çok güzel oynadı. Ghezzal da kaptanlığı hak etmiş bir görüntü verdi. Beşiktaş'a maçı 1-0 aldırdı. Teşekkürler Ahmet Nur Çebi. Teşekkürler Beşiktaş. İnşallah seneler boyu Türk futbolumuz, Süper Ligimiz bu sene başladığı gibi gider. 2-3 maç seyrettik, birbirinden güzel. Kalınız sağlıcakla.